Oo, Yıldız şu tazeliğe bak tazeliğe. Taze balık gözünden anlaşılır.
Abi, abi, şşt, abi bir bak bak.
Ne oldu lan?
Şu ızgarada yatan Faruk abi değil mi ya?
Yok lan, ne işi var Faruk'un orada?
Aa, yanıyorum lan. Aa, sırtım yanıyor. Oğlum çevir lan beni, çevir. Çevir lan. Aa!
Hassiktir Faruk lan o. Faruk abi. Yanıyorsun Faruk abi.
Ulan ne yapıyorsunuz lan?
Yıldız getir ekmeği getir. Afet sen de boş durma, altınları çuvallara doldur bakayım.
Ay tamam baba tamam.
Ben de dedim ne oluyor abi? O kadar kaliteli malı sokakta satarlar mı?
O değil de ne yapıyor lan bunlar?
Balık ekmek yapıyor hayvan.
<laughs> Diğerleri de çuvallara bok koyuyor.
36.45'ten merkeze, 36.45'ten merkeze. Duyuyor musun merkez?
Merkez dinlemede tamam.
Toplum düzenini bozan birileri var. Müdahalede bulunuyoruz, tamam.
Anlaşıldı 36.45. Ağızlarını sıçabilirsiniz tamam.
Hop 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 hop. Eller yukarı, eller yukarı hadi.
Eyvah inzibatlar. Ben yoklama kaçayım Dürdane Hanım. Beni saklayın bir yerinize.
Atlayın tarime. Ulan nereye saklayayım seni kulli?
Ne yapıyorsunuz lan burada ha?
Oo, çilekoplar da geldi.
Bırak lan o maşayı.
Siz ne koyuyorsunuz lan çuvala ha?
Ay vallahi bir şey değil. Yolda bulduğumuz altınlar.
Ne altını lan?
Ay nasıl be?
Biz altın sıçarız abla. O değil de peçete meçete var mı ya? Taş da olur.
Şşt, şşt.
Kim ula bu? Uy, kimsiniz lan siz?
Aa, Türk.
Nasıl geldiniz buraya? Vallahi ben de bilmiyorum. Denizaltı getirdi bizi buraya. Ula yoksa denizaltı sizin miydi la?
Bunlar manyak. Atlantis'i bulan kimseyi bırakmıyorlar. Çabuk bizi kurtar buradan.
Hadi yürüyün la. Allah koşarak gidelim buradan.
Ulan kapı açık mıymış?
Hay koyayım ya. 4 yıldır birimiz de kapıyı açmayı denemedik be.
Ben bir ara deneyecektim ama vazgeçtim.
36.45 destek ekipler yolda. Yakaladığınız kişiler Atlantis dışı varlıklar. Gereken talimatları uygulayın, tamam.
Anlaşıldı tamam. Talimatlar neydi lan?
Ben de unuttum abi.
Serbest bırakın, serbest bırakın.
Öyle mi lan?
Salaklar! Yakalayıp diğer Türk mahkumlarının yanına atacaksınız, tamam.
Evet doğru lan. Gidip kelepçele şunları hadi.
Bakın memur bey, bir yanlışlık olmuş.
Kes lan!
Son durak Atlantis. Yeni kapıya gidecekler feribota binsin. Maslak trafiğine dikkat edin. Hacı Osman'a gidecekler metroya binsin. Tamam.
Burhan?
Buyurun benim.
Anne! İmdat!
Lan kaçma gavurun. Yakalarsam senin götünü keseceğim. Puş.
Zeki!
Çabuk denizaltıya binin.
Ulan ne güzel mangal yapıyorduk be.
Sıçacağım mangalına maşana Sabri Bey. Bin çabuk şuna.
Lan nereye gidiyorsunuz?
Koş abi koş koş.